Dostlar, Mısır'a geldim. Şu arkamdaki piramitler resmen insanlık tarihinin en büyük inşaat projesi. Düşünsenize, bu blokların her biri tam 2,5 ton.
Ben de geçenlerde 2,5 tonluk bir pırlanta aldım, düşünün. Tabii o kadar büyük olunca yüzük parmağıma sığmadı. Şimdi onu kolye yaptırıyorum.
Ama işin esprisi bir yana, esas şaşırtıcı olan bu devasa piramitleri kölelerin değil, aslında düzenli maaş alan ve hayatlarından memnun olan zanaatkarların yaptığı gerçeği. Yıllarca bize ders kitaplarında köleler çalıştı dediler. Meğerse hepsi birer usta, birer sanatçıymış. Yani tarih bazen ders kitaplarından daha komik ve şaşırtıcı olabiliyor. Bu piramitler sadece birer anıt değil, aynı zamanda insanoğlunun o kadar da köle değiliz, bak maaşla neler yaptık deme şekli.
Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi tarihin gizemleri bizi şaşırtmaya devam ediyor. Abone olun ve bildirimleri açın ki yeni maceraları kaçırmayın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.